Hello arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Biliyorsunuz ki en son komplo teorisinde de olayların gelişmesini beklememiz gerekiyordu. Bu süreçte gelin bakalım neler varmış görevlerimizde. Böylelikle görevleri tamamlayabiliriz. Cidaris kasabası ne yazık ki iptal oldu çünkü Odin görevini yaptık. Dediğim gibi eğer Odin yaparsanız Cidaris kasabası iptal oluyor. Aksi halde Cidaris kasabayı yaparsanız da Odin iptal oluyor. Yani birinden birini so- seçeceksiniz. İkisi de Trout'a çıkıyor ve Trout'u öldürüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kralların katilleri, Elf'le konuşacağım ama Elf'le konuşacağım bir şey yok. Çünkü güvenlerini kazanmam gerekiyor. O da sanırım biraz devam edecek bir şey. Yani zamanla devam edecek bir şey. Şimdi bir tane görev var arkadaşlar. Küçük kız kardeşler diye. Biz burada Geralt'la geziyorduk. <laughs> Bu bölümü ben kendim oynarken kestiğim montajda kısımlardan bir tanesiydi. Şimdi bu görevi yapmaya karar verdim. Maverick denilen bir askere kötü davranılıyor arkadaşlar. Ve bu askerin hayalet gördüğü vesaire sanılıyor. Ama asker gerçekten de bu konuda çok ciddi, yani gördüğünü varsayıyor. Şimdi Maverick'in yanındayız. İsterseniz bu görevi bitirelim bir de. Bir nehir kıyısında sanırım içiyordu.
Why did you go to the beach?
During Henselt's last expedition, we stayed in a house there.
İçerken görüyor.
My unit was on the lookout for Demavend's forces trying to cross the river.
Bir hayaletten bahsediyor yani sürekli.
I just wanted to recall the old times.
So you took part in the campaign three years ago?
Took part? I barely escaped with my life. Leva, the brothel medic, saved me. Talk to her if you want to learn more. She knows everything about the camp.
Hmm, Liva.
What time did the specter appear?
I went to the beach after my watch, so it must have been an hour before midnight. I've no idea how long I slept, but when I reached the camp, it was dawning in the east.
Gece yarısı gideceğiz yani. Tamamdır, görüşürüz. Gece vakti kayalıkların üzerindeki barakayı ve nehir kıyısındaki kumsala. Gidelim, önce bir Liva ile konuşalım. Sonrasında meditasyon yapıp akşam olmasını bekleyebiliriz.
Are you Liva?
Liva'yı buldum.
If you've got a growth of some sort and you're here for the salve, get in line.
Nothing of the sort this time. You were here during Henselt's previous expedition.
What of it?
I have some questions.
Be quick. Half of Henselt's nobility's waiting for this salve. They've all started pissing blood out of longing for the spouses they left at home. Three years back it was the home of Malgit, a healer, and his family. While he helped us tend the wounded, someone murdered his children. Malgit couldn't come to terms with the tragedy and threw himself into the river. The children were buried behind the house. Their graves should still be there.
Hmm, değişik bir hikayesi var. Hadi soralım bari.
Did many soldiers survive the battle three years ago?
But a handful. The rest were just vaporized. Those who could walk dragged those who couldn't. All the survivors were horribly burned.
I'm interested in that tower.
It's the remnant of a manor sacked long ago. They call it the Tower of Debauchery, since Madame Car...
The ravines around the camp, they don't look like they were shaped by nature.
They're proof of the great power sorceresses can summon. Sabrina's fireball scarred the ground for many miles around the battlefield.
Hmm, dağ geçitlerini demek ki
I'll let you get back to treating all those brave fighting men.
Sabrina yapmış zamanında. Hey. Aynen. Ay.
Damn, you're ugly.
Hı, gümüşü çıkartalım. Ay. Patladı. Ay bu ne bu? Askerlerin güvenini kazanabiliriz burada.
I'll pull your legs out of your ass and die! I'll pull your legs out of your arse!
Hey.
Morons.
Alalım bunları, büyüdü işimize yarar.
I smell a Temerian.
Çok komik. Seni kurtaran kim? <laughs> Ay. Neyse şimdi buradan sağa gidiyoruz arkadaşlar. Gece yarısı göl kenarında olmamız gerekiyor. Şimdi göl kenarına yakın bir yerlerde meditasyon yapmayı düşünüyorum. Sanırım ev burası bahsettikleri. Çocuklarının öldürüldüğü. Şaka. Oha.
Kileri inceleyelim. Peki. O ne? Büyü var. Yanlış mıyım? Hmm. Oha, burada da büyü var. Ne? Ne? Ay!
Die.
Oha! Büyü varmış. Şaka gibi. Ay yine geldi. <laughs> Allah çok ilginç. Gelecek yine. Bir bu. İki bu. Üç bu. Daha ne kadar gelecek ya cadı?
Damn, you're ugly.
Hı hı. Neyse, sıralamayı siz öğrenmiş oldunuz. Ben tam tersi yapmışım. Bir burası. İki arkamdaki. Üç de burası. Gizli odayı inceleyelim bakalım.
Hmm, Malgut'un notları. Çocuğu öldürülen kadın. Başka bir şey var mı? Evin çevresini ve kumsal, kumsalı inceledikten sonra notları çözebilecek birini bulacağız. Bakalım notlarda neler var. Nanna Kampa zi udu ya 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 gat Exanana zi udu zigat kanna kampa dibit. Yani diyor ki arkadaşlar kıyamazsın. Git kumsalı incele. Beni de iş bilene ver. Boşuna uğraşma. Gelin biz evin çevresini <laughs> inceleyelim. Bildiğimiz işi yapalım. Witcher de her işi anlar yani, onu okuyamıyor ya. Oha. Aa, mezarlıkları var. Moira. Çocuğun adı olabilir mi? Marissa. Bro. Muhtemelen çocuklarının adlarıydı kadının. Hmm. Ay ne oluyor? Hani kampa doğru çocukların mezarları dedim, o mu acaba da? Ay bize bir şey göstermeye çalışıyor galiba. Mezarların gizemi. Malgıt. Mezar taşı var. Geralt ayrıca şarlatan doktorun yattığı yeri de buldu. Birilerinin intihar etmiş cesed, birinin cesedini bulup çıkarıp düzgün bir şekilde gömmesi şüpheli duruyordu. Geralt şarlatanın ölümünün bir intihar olup olmadığından şüphelenmeye başladı. Bir erkek ismi olduğu, olduğu şüpheye yer bırakmayan Murro'nun ismi apayrı bir gizemdi. Sanırım buradan geldik. Evet evet buradan bir bitki almıştım.
I can't see it.
I'm done with this cursed place. The bloody car.
Aynen, biz muhtemelen Detmold'a gidiyoruz. Çözebilmesi için.
Can you make anything out of these notes, sorcerer?
Where did you get them?
Unimportant.
And you've no notion what's in them?
Wouldn't be asking if I did.
They describe a very dangerous ritual, practically pure necromancy, the sort that gets you burned at the stake.
Be specific. What kind of ritual?
One to summon the soul of an evil man, a man evil enough to wander the world after death. Souls of this kind gladly enter into covenants in the hope of being sent into the beyond.
Why would anyone want to deal with evil?
The possible reasons are many. You'll always find people willing to sell their souls in exchange for something valuable to them.
I'll gladly buy the scroll.
I thought necromancy was forbidden.
Oh, it is, but I'm an avid collector of manuscripts containing forbidden knowledge.
Yani satsak bile görevde bize yardımcı olacak mı? Herhalde olacak.
The manuscript is yours for the right price.
Evet, bu tarz belgeleri bulundurmak bile ölümü garantilediğinden bence de iyi oldu. Sattığımız. Bence meditasyon yapıp akşam bekleyelim. Çünkü birinci görevde de bu tarz şeyler olmuştu. Beklemem gerekiyordu bayağı bir. Şeylerine bakalım. Ay, orada. Oo, gördünüz mü?
You're not the one we seek, though his aura is strong, even on you.
Impossible. I watched Maverick wash his pants.
Who are you?
I'm a witcher, and I'm here because you haunt an innocent man. You've ruined Maverick's life, and it's high time you left this world.
Maverick, innocent! That son of a bitch murdered me and my two sisters, then threw our bodies off the cliff. Our father, Malgat, died of despair. Fortunately, fate has brought Maverick here again, straight into our hands. Revenge shall be ours.
Aslında Maverick değildi.
I need to find out if you're telling the truth. If your story checks out, I'll bring Maverick here.
Have you managed to do anything, Witcher?
The specters manifest themselves even when you're absent. They've burrowed deep into your subconscious. If I killed them now, they'd return instantly, so I need your help to destroy them.
If there's no other way, what would you ask of me?
Meet me at the beach, an hour before midnight.
Süper.
Come on, no reason to keep the specters waiting.
Adamın gözleri var galiba.
You've finally returned, brother. Time to atone for your evil deeds. You shall surrender to us your soul.
Kiss my arse, Phantom. You'll not make me shit myself this time. Me and the Witcher will dispatch you where you belong.
Naive little maverick, made a fool of your entire life. Isn't that true, Geralt?
What? What are they talking about?
Don't listen to this nonsense. Just help me kill them.
Saçmalıyorlar ya.
Damn monsters.
Gel gel. Ay benim botlarım nerede ya? Hayaletin elinde kılıç olması saçma değil mi? Hmm, bu büyü falan güzel olmuş ama alttaki büyü.
Finally, I have the power! Once I devour your soul, I'll be indestructible!
Ne? Ben şok. Kimse bunu bana boss savaşı olacağından bahsetmemişti. <laughs> Durursam öleceğim gibi hissediyorum. Aa! Aa! Ay. Tamamladık ya sonunda. Şimdi ben arkadaşlar çizme almaya gidiyorum. Şurada bir ceset vardı. Bir de burada galiba ölülerle birazcık savaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şu çıplak ayaklarıma bir giyeyim ben bir bot. <laughs> Ondan sonra bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.